Hanımlar beyler, G T A altı Rockstar tarafından resmi olarak duyuruldu. Ve Aralık ayının başında da ilk trailer'ı, çıkış tarihini hepsini göreceğiz. Oyunun grafiklerini göreceğiz, oyunun çıkış tarihini öğreneceğiz, özelliklerini göreceğiz ve önümüzdeki aylarda, haftalarda, yıllarda neyse oyunun çıkışına kadar da Rockstar bizi bombardımanı tutacak. Panda'yla olan biten özel bölüme hoş geldiniz. Biraz da yüzleri, yüzümüz gülsün ya, yeter. Ve bu vakte kadar on yıldır beklediğinizi, kafayı yediğinizi biliyorum. Yok ayın üçüncü evresi, kıçımın aynadaki yansıması, Vinewood'un bilmem ne tarafı diye clickbait videolarla çıktı çıkacak diye millet size kafayı yedirtti. Tıklanmaları aldı vesaire. Bizde clickbait yok. Öncelikle olay şu, sabaha karşı Jason Schreier, bu sektörün en iyi habercisi ve en doğru kaynağı ki kendisini kitaplarında tavsiye ederim. Yani hakikaten alın okuyun. Eğer oyunlara o meşhur hani şey e, hikayesi var ya, e, Stardew Valley işte nasıl yapıldı, işte o, o buradan çıktı zaten. Belki de pişman olmuştur ya, ne viral gitti ama. Neyse, Jason Schreier abimiz sabaha karşı bizim saatimize tabii şu duyuruyu geçti. Blue, kaynakların Bloomberg'e orada yazar şu anda söylediğine göre Rockstar G T A altıyı bu hafta gibi işte erken bir şeyde duyuracak. Tabii ortalık hararetlendi. Hatta ben de hemen şeye geçtim. E, video moduna geçtim. Tam onu yapıyordum. Shortsları hazırlıyordum vesaire vesaire. Bir anda Rockstar'dan resmi duyuru geldi. Hemen Rockstar'a dönüyoruz ve Rockstar diyor ki önümüzdeki ay işte yirmi beşinci yılımızı kutlayacağız. Ee, bunlar için sizlere çok çok teşekkür ederiz. Siz olmasanız biz olmayız. Siz yoksanız biz yokuz. Şöyle böyle doksan sekizde baş koyduk bu yola. Irmağın akışına ölüyorum Rockstar vesaire. Ki biz de onlara teşekkür ediyoruz. Yani Bully için, işte G T A için, Red Dead Redemption için bize yaşattıkları nice güzel deneyimler, her şey için biz de onlara teşekkür ediyoruz. Harika. Muah, muah, muah. Öpüştük, koklaştık. Asıl olay ama tweet'in sonunda geliyor. Diyorlar ki, direkt okuyorum. Aralık ayı başında bir sonraki G T A'nın ilk fragmanını yayınlayacağımızı size duyurmaktan büyük heyecan duyuyoruz. Aman Allah'ım. Ve bu deneyimleri de uzun yıllar boyunca paylaşacağız. Bu şu demek, oyun çıkana kadar biz zaten sizi bombardımanı tutacağız. Oyun çıktıktan sonra da içeriklerle ve işte yeni özelliklerle de herhalde bir on yıl daha, on yılda G T A altıyı sömürürler. Çünkü hatırlarsınız G T A beşte iki bin on üçte çıktı. on yıl oldu ve on yıl boyunca sömürdüler, yok ettiler. Ya P S üçte çıktı, dört, P S dört Pro, P S beş, P C'ye çıktı, Xbox üç yüz altmışa çıktı, sonra X'lere çıktı, One X'lere, Series X'lere, bilmem nelere. Yediler, yediler, doyamadılar. Ama işte Rockstar'dır. Helali hoş olsun diyoruz. Ve bu güzel, bu kutlu günü hep beraber kutluyoruz. Şurada dişinizi sıkın. iki hafta kaldı. Ya aralığın ilk haftasında ya da ilk on günü içinde trailer'ı göreceğiz demektir. Hani çıkış tarihi ne zaman olur? iki bin on dördün sonları, iki bin on beşin şey pardon iki bin yirmi dört sonu iki bin yirmi beş başı mı olur? Biraz daha sonraya mı sarkar? Oyun ne kadar hazır? Trailer bizi ne kadar tatmin edecek? Görsellikte o dedirttirecek mi? Çünkü Tabii ki Rockstar'ın koyduğu çıta yani Allahu Ekber dağlarında. Dolayısıyla beklentilerimiz de ona göre olacak ve birkaç hafta sonra aralığın başında trailer çıktığında bu ekranlarda bolca konuşacağız, analiz edeceğiz. Yine shortslar olacak, Orhun'la konuşacağız. Ben burada olan bitende konuşacağım, siz yorumlarda konuşacaksınız. Budur yani. Olay bu kadar. Bakıyorum üç buçuk dakika. Hadi dörde tamamlayayım, yetsin de artsın. Önemli olan, bırakın milletin clickbait başlıklarını, onu bunu bırakın, her şeyi kafayı yemeyi bırakın. Rockstar resmi olarak duyurdu ve biz de, yani ben Deniz de tabii ki resmi kaynaklarla karşınızdayım. Çünkü clickbait delikanlıyı bozar.